Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük, orta ve küçük çekiyoruz.
Çatal. <laughs> Kızlar için. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Elif Doğa da bizimle beraber oynuyor. Kızlar, başlayalım mı?
Başlayalım.
Hayır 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 anneciğim, bir saniye, bir saniye. Duru, sen bunları at. Hadi bakalım.
3 alacaksın tamam mı birini? Bir tane tamam mı? Tutun. Aç bakalım.
Hangisini yiyelim?
Ver ben açayım hemen. Tamam aç kendini.
Tamam, siz kendinizinkini açın zaten ama.
Küçük.
Defne'ye büyük çıktı. <laughs>
Doğaya. Ona da orta çıktı.
Tamam, Elif Doğa'ya da orta çıktı arkadaşlar. Şimdi kaldırın kızlar. Bakalım hadi. Kapları.
Bu büyük Defneciğim, al bakalım.
Mücverle başlıyoruz.
Bu küçük benim. Onu kaldırın. Bu da Doğan'ın.
Evet kızlar. Elif Doğan'a dakika tutmuyorum. Elif Doğa istediği gibi rahat rahat yiyebilir. Ama ikinize dakika tutacağım. 1, 2 ve 3. Bir dakikanız var bu arada.
Bir dakika.
Bir dakikada evet bitirmek zorundasınız.
Güzelmiş ha. Güzel yapmışsın.
<laughs> Afiyet olsun. Bahaneyle karnınız doymuş olacak. <laughs> Dur biraz yardımcı olsan. Anneciğim düzgün ye. <laughs> Elini sürme, yağlı biraz.
Ver böleyim.
Ne oldu? Zaten dakikan dolduktan sonra Duru bitirdi. Aa, bu arada çok pardon. Bir daha şöyle yapıyoruz. Sen bitirdikten sonra süreyi başlatıyoruz değil mi? Evet, o şekilde olması gerekiyordu. Tamam. Yiyemiyor musun? Evet arkadaşlar, 1-0 Duru önde ve ikinci tura geçiyoruz.
Ne yapsam?
Hadi açın bakalım. Evet, başlayabilirsin.
İkinci tur. Başlayalım. 3, 2, 1.
Açma. Şunu alayım.
Ben.
Büyük çıkmasın.
Büyük, orta.
O zaman Elif Doğa'ya da küçük çıktı. Evet kızlar, açın bakalım büyük hangisindeymiş?
Bu büyük. Bu küçük.
Çatal. <laughs> Aşkım. Küçük çıktı sana.
1. Bir dakika. Ver onu da kapatayım.
Ben kapattım ha.
Tamam, kim başlayabilirsiniz.
1, 2, 3.
Süre tutmuyorum. Biri bitirdikten sonra süreyi başlatıyorum.
Abi boş boşuna boğazını tıkama. Vallahi diyeyim. Benim video sırasıyla.
<laughs> Ne oldu? Fazla geldi mi? Şu an acele etmene gerek yok. Defne bitirdikten sonra acele edeceksin. Hani kendini çok fazla tıkama.
Ben tıkandım öyle.
Oo, Elif Doğa da bitiriyor arkadaşlar. <laughs> Aferin benim kızıma.
Evde bitirirse.
Da Elif Doğa bitirirse de başlatıyorum süreyi. İkiniz için başlatmış olacağım çünkü. Hadi bakalım, bitirdin mi? Son lokmayı da attı. <laughs> Ve evet arkadaşlar, Elif Doğa bitirdi. Kızlar için. <laughs> Süreniz başladı. Elif Doğa'ya bir alkış. <laughs> Çok fenasın sen.
Anne.
Aldım. Aferin benim kızıma.
Tutsa.
Yumurta mı kıralım kafana? <laughs>
Ay bak.
Evet, onun kafasında. Çünkü o kaybetti değil mi? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bir önceki videolarımızda cezalıydı. Ve Duru'nun kafasında onu hatırladığı için söylüyor.
Bitti. Ne kadar kaldım.
Kafasında yumurta kıralım diyor. Duru, duydun mu? Cezalı yapalım mı bu oyunu? Kaybeden, ama bu arada zaten Defne kaybetti. 1-0 şu an.
Anne ben.
Duru mu kaybetti? Tamam.
Ben kazanacağım. Evden kazanacak.
Bu turu Elif Doğa kazandı. Çünkü <laughs> evet.
Ya.
Süren de daha 52 saniyedeydi.
Bu ne Elif da?
Tamam.
Tövbe bismillah.
Evet. Nereye gidiyorsun? <laughs> Hayır, çıkaramazsın. Ağzından çıkarırsan saymıyorum. Hayır. Hayır.
Ablam diyor.
<laughs>
Çok geldi değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an 3. turdayız.
Üçüncü turdayız.
Bu arada kapları kapatmadım.
Puanlar.
Bence çok gerek yok. Zaten kağıtla kura çekiyoruz.
1.
Puanlar şöyle: ben 2'yim. Defne 1, Elif Doğa da 1.
Evet Defne at.
1, 2, 3.
Dikkat edin. Hı.
Bu biraz asitli.
Küçük, orta.
Orada mı? Oo, Elif Doğa'ya çok fazla o. Neyse, Elif Doğa'yı zaten saymıyoruz.
Boş ver.
Al Doğa, hadi iç bakalım.
Evet, Elif Doğa'nın zaten hepsini hiç.
İç.
Evet aşkım.
Ver bana onları, verin bana. 1.
Aldım da katladım ben.
Elif Doğa'yı saymıyorum. Onu hepsini içirmeyeceğim Elif Doğa'ya. Hadi siz kendi aranızda başlıyoruz.
1, 2, 3.
Asitli.
Evet asitli. O yüzden Elif Doğa'dan alacağım çabuk. Hadi. Siz bitirmeden vermez.
Asitli.
Bitirdin mi? Süreyi başlatacağım çünkü.
Var ki.
Tamam.
Sana <laughs> daha bitirme kız.
<laughs>
Anne ya.
Tamam anneciğim, tamam. Benim kızım da bitiriyor. Aferin.
Triplere giriyor. O hep öyle.
Evet arkadaşlar, Elif daha kaybedince böyle üzülüyor hemen.
Anne.
Oo, çok iyisiniz. İkiniz de kazandınız. Elif Doğa kaybetti arkadaşlar.
Dur.
Evet kızlar, dördüncü turdayız.
3.
Hayır, dördüncü tur bu. Atabilirsin Duru. Sanki okuyabilir miyim? <laughs> Küçük okuyabilirim.
Küçük.
Küçük.
Orta.
Orta.
<laughs> Sana büyük çıktı anneciğim. Büyük de.
Büyük.
Evet.
O.
Büyük, küçük ve orta.
Ah. Tamam aldım.
Evet kızlar. 1, 2,
Bir dakika. Bir dakika.
3. Başlayabilirsiniz. Elif Doğa yani.
Cisi.
Arkadaşlar bazıları tatlı bazıları ekşi.
Cisi. Ay cisi.
Nasıl?
Bazıları tatlı bazıları ekşi.
Yiyor.
İkinci de yemiyor.
Ya canım bitirdim. No yiyor, no yiyor.
Elif Doğa sen kaybediyorsun. Çabuk ol. Aa, süreyi başlatıyorum.
Aa, o orta mıydı?
Anne, dur yanıma.
Başlat.
Süreyi başlattım. Elif Doğa çabuk ol anneciğim. Bitirmen. Elif Doğa çevir.
Ya ya bitirdi.
Evet bitirdi ama sen sadece çevirip çevirip duruyorsun.
Kameracı beni çek. Ben yardımcı olayım da.
Elif Doğa çevirip çevirip duruyorsun anneciğim, yesene. Şimdi 5. tura geçiyoruz.
Ama.
Yanlış.
Evet kızlar başlıyoruz.
Beşinci tur. Kameracı. İnşallah küçük çık.
Ne çıktı? Ne çıktı? Küçük.
Büyük.
Evet.
Büyük.
Büyük mü çıktı? Tamam o zaman Elif Doğa'ya da orta çıktı. 1, 2, 3 başla.
Defne şeyini ver. Şeyini. Hı.
Dur bitirdikten sonra sen süreni dolduracağım. Bitirdin mi?
He.
Evet süreyi başlatıyorum.
Allah
Ne yapıyorsun? <laughs>
At at ablaya geç. At çabuk.
Hadi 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 dur Defne geç. Defne hadi.
Tık tık.
<laughs> Dur Defne süren var hadi.
Şebek. Aa.
Elif Doğa. Elif Doğa.
Bitirdin. Tamam.
Bir tek Defne kaldı. Elif Doğa kaldı.
Tamam Elif Doğa'yı saymıyoruz zaten. Ve son tur. Evet Duru at bakalım. Son tur bu.
Orta. Büyük.
Orta. Büyük. Ve küçük. Hadi bakalım.
Bir.
1, 2.
Anne! Anne!
Ne geldi sana?
Ben yedim yanlışlıkla.
Evet, aferin kızıma. Tamam, hadi bakalım. 1, 2, 3 başlıyoruz. Elif Doğa sen yemiyorsun. Hadi ye. Muzunu ye.
Ben bunu sevmiyorum. Bir de.
Ablacığım bak bunu da giyebilirsin.
Süreyi başlattım.
Dudu oldu.
Evet hadi. Evet bu turun galibi Duru oldu arkadaşlar. Ve gönüllerin galibi de Elif Doğa oldu. Alkışlıyoruz. <laughs> Bir videomuzun sonuna daha geldik.
Kanalımıza abone olup
Bildirim basmayı unutmayın. Sizleri çok severiz. Görüşürüz.
Bye bye.